Selamünaleyküm değerli dostlar. Selamla başlamayan her söz afete ve felakete toslar. Onun için Esselamu kablel kelam diyoruz, diyeceğiz, demeye devam edeceğiz. Zira selam olmadan selamet bulmanın imkan ve ihtimali yok sevgili dostlar. Efendim hepinize gönül dolusu sevgiler, hürmetler, muhabbetler, saygılar. Geçen haftada ifade ettiğimiz ve her programımızda aşağı yukarı ifade edeceğimiz gibi üzerinizden fersah fersah uzak olsun, ırak olsun cümle hüzünler, hicranlar, elemler. Yani bu cümlede bizim programımızın mottosu olmaya aday gözüküyor sevgili dostlar. Olsun, olsun. Aday adaylığını geçti. Aday oldu. İnşallah dönüşlerinizle, beğenilerinizle inşallah efendim sizin seçiminizi kazanacak bu dua, bu niyaz, bu cümle değerli dostlar. Efendim neredeyiz? Neredeyiz? Bağcılar Müftülüğümüzün sosyal medya hesapları üzerinden açmış bulunduğu Tebessüm Dükkanı'ndayız. Dinle Tebessüm Eyle programındayız sevgili dostlar. Ben Deniz Bülent Acun, Bağcılar Müftülüğü Din Hizmetleri uzmanı sevgili dostlar. Huzurlarınızda efendim Nasrettin Hoca'dan el, Behlül Dana'dan efendim yol, İncili Çavuş'tan dil alma niyeti ve gayretiyle huzurlarınızda bulunuyorum. Sevgili dostlar, aziz izleyenler ve cümle dinleyenler, efendim malumu aliniz yılda engellilerle alakalı iki farkındalık dönemi var. Birisi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü, diğeri de Mayıs ayının efendim içerisinde yer alan Engelliler Haftası. Bir ara o haftanın adı hakikaten çok sakattı. Yani düşünebiliyor musun? Sakatlar Haftası. Şimdi Engelliler Haftası. Yani bu konuda dilde epey yol aldık değerli dostlar. Yani eskiden böyle kör, sağır, topal gibi isimler, nitelendirmeler daha çok kullanılıyordu. Şimdi epey hafifledi bu. Yani Yahu işte bu realiteyi kabul etmeme gibi anlaşılmasın. Aman ha, sakın ha sevgili dostlar. Fakat bir an, bir an böyle birazcık empati yapın. Artık gözünüzü mü kapatırsınız, kulağınızı mı kapatırsınız, kendinizi ortopedik bir engelli yerine mi koyarsınız bilmiyorum. Evet, sevgili dostlar, yani bir an kendinize kör, topal, sağır ifadelerinin kullanıldığını şöyle bir düşünüverin. Yani hakikaten insanın üzerinden böyle silindir geçmiş gibi oluyor değerli dostlar. Gerçekten öyle. Tır geçmiş gibi oluyor, silindir geçmiş gibi oluyor. İnsanın ruhu rencide oluyor, yüreği yaralanıyor efendim. Onun için dilimize dikkat sevgili dostlar. Ne söylediğimize. Aslında insan iki şeye dikkat etmeli. Birisi ağzına giren lokmanın helal mi haram mı olduğu. İkincisi de ağzından çıkan sözlerin efendim niteliği. Acaba hani ben konuşuyorum da bu söz nereye gidiyor? Buna önce bizim de dikkat etmemiz lazım. Şimdi burada bir program yapıyoruz. Allah bilir nerelere gidecek o program. Kimler duyacak ve nasıl değerlendirilecek? Sevgili dostlar, onun için ağzımızdan çıkanı kulağımız duymalı. Ve bu kaideye 7'den 77'ye herkes mutlak manada uymalı. Evet. Şimdi efendim ben bir hatıramı anlatarak başlayacağım. Bu farkındalık, engelliler için farkındalık günlerine şöyle bir yani 100 gram katkımız olsun. Efendim şimdi engellileri sakın ha insanlara, hayata, olaylara, fikirlere, düşüncelere, kitaplara uzak zannetmeyin. Bu cümleyi niye kuruyorum? Efendim sabrederseniz inşallah selamet bulacaksınız. Neden kurduğumuz vüzuha kavuşacak sevgili dostlar. Efendim bir müezzin kayyım olarak 2005 yılında İç Anadolu'nun güzel ve serin bir yaylasına atandım. Merkez Camii'ne atandım. Şimdi böyle güzel bir Ağustos ayı sevgili dostlar. Efendim ve güzel bir yayla. Camimizin bahçesinde de ağaçlar ve onların koyu gölgeleri. Şimdi gel de bu ikindi namazından sonra cami bahçesinde oturma, okuma, düşünme. Mümkün mü? Mümkün değil tabii ki. Hemen İkindi namazını eda ettikten sonra sevgili dostlar, camimizin böyle koyu gölgeli ağaçlarının birisinin altına banka oturdum. Elimde günlük gazeteler var. Efendime söyleyeyim, onları kolaçan ediyor. Haber alma hakkını hakkıyla kullanmaya gayret gösteriyor. Tabii şimdi ben %95 görme engelli olduğum için biraz da böyle olay yeri tatbikatı gibi olacak ama olsun, ne yapalım? Olayın yerinden sesleniyoruz sevgili dostlar. Şöyle okuyabiliyorum. Böyle. İşte gazeteyi de elimde bulunan gazete ve dergileri de öylece okumaya çalışıyorum. Sayfalar arasında ufuk turu yapıyorum. Bir baktım ki aman Allah'ım, cemaat etrafımı çevrelemiş, bana bakıyor. Birden kendimi tuhaf hissettim doğrusu. Fakat meraklarını da anladım. Çünkü ilk defa böyle bir şey görüyorlar. Hani burası İstanbul, Ankara, Konya değil ki sık sık böyle şeylerle karşılaşılsın. İçinden, yani cemaatin içinden bir kardeşimiz, amcamız bütün cesaretini toplayarak hayırdır hocam ne yapıyorsun diyebildi sevgili dostlar. Ben de tabii böyle topu ceza sahasında alıp kaleyi boş görmüş bir futbolcu gibi hissettim bir an kendimi. Dedim ne yapacağım aziz cemaat? Gördüğünüz gibi olayları, kitapları yakından takip ediyorum dedim. Yani böyle yakından okuyorum ya, onun için yakından takip ediyorum dedim. Hem ben zevahiri kurtarmış oldum, hem de soru soran kardeşimizin efendim mahcubiyetini ve merakını da gidermiş oldum. İzole etmek aklıma gelmişti de gidermiş diyelim. Yani bir sürü yabancı kelimelerin yerli onlarca karşılığı var sevgili dostlar. Biraz da yerli olmak, düşünmek, yerli konuşmayla da alakalı değil mi değerli dostlar? Önce dil yabancılaşır, sonra hal yabancılaşır, sonra yol yabancılaşır, sonra hayat yabancılaşır yani. Sonra da insan kendisine yabancılaşır. Sevgili dostlar, bu konuda yani engellilik hususunda anlatacağım o kadar çok şey var ki hani sahanın içindeyim, damdan düşen birisiyim, damdan düşen birisiyim. Hariçten de gazel okumuyorum. Dahilden sesleniyorum size sevgili dostlar. Sahilden seslenmiyorum. Binaenaleyh dahilden sesleniyorum. %95 görme engelli bir artık hocanız, uzmanınız, kardeşiniz ne derseniz yani adına olarak sizlere sesleniyorum. Şimdi Sözün burasında böyle size baba bir teselliyi aktarmak istiyorum. Baba bir teselliyi paylaşmak istiyorum. Teselliye neden baba dediğimi inşallah hatırayı aktardıktan sonra efendim ifade etmeye çalışacağım. Bizim köyde bir Yusuf amca var idi. Yusuf amca sonradan görmez hale gelenlerden sevgili dostlar. Hani sonradan görmek ne kadar zorsa sonradan görmemek de o kadar zor. Biz Ahmetler, Mehmetler, Ayşeler, Haticeler, Zeynepler not etsin diye konuşuyoruz. Evet <laughs> sevgili dostlar, evet Yusuf amcamız bir dinamit patlaması sonucu gözlerini kaybetmişti. Merhum babam da onun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olmuştu. Asası gibiydi merhum. Tabii bir de evladı aynı durumda. Onun için damdan düşen birisi sevgili dostlar. Yusuf amcayla böyle giderler, yürüyüş yaparlar, efendim sohbet ederler, dertleşirler. Bir gün Yusuf amca, babam demiş ki Yusuf amca en çok zoruna giden şey nedir hayatta? Hani engellisin, 40 yaşından sonra gözlerini kaybettin. Gelirken, giderken, otururken, kalkarken hep birilerine muhtaçsın. Yani zoruna giden şey nedir? Bu senin zoruna gidiyor mu? Efendim demiş ki vallahi Emrullah'cığım insanların elimden tutması, beni sağa sola getirip götürmeleri, vallahi ne yalan söyleyeyim çok zoruma gidiyor, çok zoruma gidiyor. 40 yaşından sonra da epey ağır oluyor deyince merhum babam, efendim sana söylüyorum Yusuf amca, sen işit dinle evladım dercesine efendim şöyle demiş ona. Demiş ki Yusuf amca, ya dünya baki olsaydı, fani olmasaydı, hep böyle olsaydı ve sen hep görmeseydin halin nice olacaktı. Ama bir gün göreceksin. Bir gün gözlerin açılacak. Biz ahirete iman etmiş insanlarız. Onun için bu dünyada görmeyenler öbür dünyada göreceklerdir evvelallah. Bu dünyada duymayanlar öbür dünyada duyacaklardır inşallah. Bu dünyada yürüyemeyenler sabrettikleri takdirde öbür dünyada efendim cennetlerde koşacaktır, koşturacaklardır inşallah deyince Yusuf amca teselli olmuş. Haklısın Emrullah'ım demiş. Hiç böyle düşünmemiştim. Hakikaten sevgili dostlar, bendeniz de yaşımı gösteriyor muyum, göstermiyorum bilmiyorum.
Göstermemeye çalışıyoruz ki gösteriş olmasın diye. 41 yaşındayım. 41 kere maşallah. İşte 41 senedir yani aklımın erdiği günden bugüne işte bu baba teselli. Dedim ya, tesellilerin babası. Evet, neden tesellilerin babası? Baba teselli diyorum. Çünkü babamın tesellisi. Evet, tesellilerin babası babaların tesellisidir. Ve alnımızın yazısı başımızın da tacıdır sevgili dostlar. Onun için efendim üzülmek yok. Sabır var. Kenara çekilmek yok. Mücadele etmek var. Efendim benden bir şey olmaz demek yok. Benden her şey olur demek var. Görmüyorsak duyuyoruz, yürüyoruz. Diğer organlarımız en azından sağlam. Onların hakkını vermeliyiz. Duymuyorsak kulağımızın haricindeki organlarımızın hakkını vermeliyiz. Yürüyemiyorsak ayaklarımızın haricindeki organlarımızın hakkını vermeliyiz. Sevgili dostlar, biz eğer sahip bulunduğumuz sağlam organlarımızın hakkını vermezsek, hak bize hak ettiğimizi nasıl verir efendim? Değil mi? Evet sevgili dostlar, bu hamur çok su götürür. Onun için hamuru da fazla sulandırmayalım. Sözü de fazla dolandırmayalım. Söz uzanır geri kalanı der isek sevgili dostlar, hepinize engelsiz bir hayat, engelsiz bir dünya rüyası görmeyi tavsiye ediyorum. Evet, biliyorum bu bir rüya diyeceksiniz. Onun için rüya dedim ya. Engelsiz bir dünya rüyası görelim. Sonra da onu hayra yoralım. Rüyanız da, dünyanız da engelsiz olsun efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça ve dostça kalın.